Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Şu an parkı görüyorsunuz. Efsane. Şuraya bakın. Biz videodan önce arkadaşlar ben şu mavi şeyin oraya çıkmıştım. İşte arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımızı göstereyim hemen size. Hemen işte. Bak arkadaşlar. Survivor gibi bir şey. Arkadaşlar bakın bu zincirden böyle tırmanıyoruz. Buradan şöyle çıkıp ondan işte ondan sonra arkadaşlar buraya geliyor. Oradan işte çıkıyoruz, buraya geliyoruz. İşte buralardan geçiyoruz. İşte
Öyle arkadaşlar.
öyle arkadaşlar. Şimdi parkurumuzu hemen geçelim. Anlattım. Şimdi arkadaşlar şimdi yapıyorum. Arkadaşlar şu an çıktım. Arkadaşlar şimdi buradan geleceğim. Oraya gitmeye çalışacağım. Korkum yok. Ama şuradan tutunun. Şöyle bir geldim. Şöyle. Arkadaşlar yaptım. Şimdi ona tırmanacağız işte bir şey bir şeyler göstereceğiz. Dila da beni çekti. Hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Geçelim.
Dur.
Şöyle.
Arkadaşlar şimdi oraya tırmanacağım. Hoppa. Nereye tırmanmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben konuşmadım da şu ana kadar. Burası e, merak ediyorsanız gelmek istiyorsanız söyleyeyim. Beşiktaş Yıldız Parkı'ndayız. Biliyor, birçoğunuz biliyordur. Biz de, biz buluştuk bugün işte. Daha biraz da yürüyüş yapacağız. O yüzden hızlı hızlı çekmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar.
Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın.
Hadi, hadi, hadi hızlı Demirali.
Arkadaşlar bakın nereye tırmanıyorum. Buraya ayağım değecek. Ben öyle istiyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Biraz yüksek sesle, yüksek.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Hadi bye bye.